Sayın Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili, 57. Hükümetin Sağlık Bakanı Osman Durmuş vefat etmiştir. Osman Durmuş bizim hocamızdır, bakanımızdır. Osman Durmuş 3,5 yıl Sağlık Bakanlığı yapmıştır. Bakanlığı döneminde yaşanan Marmara depreminde Sağlık Teşkilatı'nı başarıyla yönetmiş, Sağlık Teşkilatı bu dönemde çok başarılı hizmetler vermiştir. 600 ambulans alarak 112 hizmetlerinin 81 ilde teşkilatlanmasını sağlamıştır. Döneminde çocuk felciyle mücadelede tüm Sağlık Teşkilatı başarılı olmuş. 2001 yılında ülkemiz Dünya Sağlık Örgütü tarafından çocuk felcinden arındırılmış bölge sertifikası almıştır. Hastanelerde vardiya uygulaması başlatılarak poliklinik hizmetlerini 16 saate ulaşmasını sağlamıştır. Dönemine çok damga vuran Osman Durmuş'u rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad.